Bakü, Bakü.
Tarihi ve modern kültürün buluştuğu yer. Burada kendinizi bir yandan Dubai'deymiş gibi hissederken bir yandan da Moskova sokaklarında geziyormuş gibi hissedebilirsiniz. Zengin yeraltı kaynaklarıyla hızla gelişip büyüyerek 21. yüzyılın en gözde şehirlerinden biri haline gelirken diğer yandan doğal güzellikleri, eşsiz mimarisi ve eğlenceli gece hayatıyla büyüleyici bir şehir. Bakü. Bakü, tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış, zengin tarih mirasına sahip bir şehirdir. Milattan önce 5. yüzyılda kurulan Bakü, tarihi boyunca Pers İmparatorluğu, Selçuklu İmparatorluğu, Safevi İmparatorluğu ve Rus İmparatorluğu gibi büyük güçlerin etkisi altında kalmıştır. Şehir özellikle Hazar Denizi kıyısında stratejik bir konuma sahip olduğundan ticaret yollarının kavşağında bulunmuştur. Ayrıca Bakü petrol rezervleriyle de ünlüdür. 19. yüzyılın sonlarına doğru başlayan petrol çıkartma faaliyetleri Bakü'yü dünya petrol endüstrisinin merkezlerinden biri haline getirmiştir. Bu dönemde şehir zengin petrol kaynakları nedeniyle ekonomik açıdan büyük bir canlanma yaşamıştır. Can Azerbaycan'ın başkenti olan Bakü, hem tarihi dokusuyla hem de çağdaş mimarisiyle tüm dünyanın ilgisini çekmiş ve bir turizm merkezi haline gelmiştir. Ayrıca 7 yıldır Formula 1 yarışlarının Bakü'de düzenlenmesi, her yıl dünyanın dört bir yanından yüz binlerce insanın buraya akın etmesini sağladı. Şimdi gelin Kafkasların incisi Bakü'nün mimari ve doğal güzelliklerini sırayla inceleyelim. Proje alanı yaklaşık olarak 28.000 metrekare olup maksimum yüksekliği 181 metreye ulaşan 3 adet kuleden oluşmaktadır. Yapımı için 400 milyon Amerikan doları harcanmış ve 2013 yılında en iyi otel ve turizm kompleksi ödülünü almıştır. Alev şeklindeki yapı, Azerbaycan'ın devlet sembolü olan Bakü'nün sonsuz alevini sembolize eden animasyonlu ışıklandırma sistemiyle donatılmıştır. Şehrin simgelerinden biri haline gelen kuleler, özellikle geceleri adeta görsel bir şölen sunuyor.
15. yüzyılda Şirvanşahlar Hanedanı'nın şahı İbrahim Halilullah'ın döneminde yapılmış saraydır. Şirvanşahlar Sarayı, Yakın Doğu'nun en görkemli mimari eserlerinden biri olarak kabul edilmektedir. 2000 yılında UNESCO tarafından Bakü'deki İçeri Şehri bölgesi ve Kız Kalesi ile birlikte Dünya Kültür Mirası listesine alınmıştır. Azerbaycan Devleti'nin düzenlediği mimari yarışmayı kazanan ünlü mimar Zaha Hadid'in konsept tasarımını, Kıbrıslı Türk mimar Saffet Kaya Bekiroğlu'nun detay tasarımını yaptığı bina, DIA Holding adlı Türk firması tarafından 3,5 yılda inşa edildi. 205 milyon euroya mal olan yapı, içinde konser salonu, konferans salonu, kütüphane, müze, sanat galerileri barındırıyor. Mimarisi Azerbaycan mitolojisinde yer alan Hazar Denizi'nin yükselişini yansıtır. Ancak bu muhteşem mimari eserle ilgili çok ilginç detaylar da mevcut. İnsan Hakları İzleme Örgütü, kültür merkezinin yapımı için hükümetin sistemli bir yasa dışı istimlak ve zorla boşaltma operasyonu gerçekleştirdiğini rapor etmiş ve Uluslararası İnşaat İşçileri Sendikası ise Bosna ve Sırbistan'dan kaçırılan göçmenlerin insanlık dışı koşullarda zorla çalıştırıldığını iddia etmiştir. Bakü Bulvarı, dünyanın en uzun sahil yollarından biri ve ülkenin de en büyük parkıdır. Hazar Denizi kıyısında 26 kilometre boyunca uzanan park, eşsiz manzarasıyla herkesi büyülemektedir. Hem eğlenceli bir gün geçirmek hem de dinlenmek isteyen yerli halkın Bakü'deki vazgeçilmez adreslerinden biri olan park, kenti ziyaret eden pek çok turistin de uğrak yerlerinden biridir. Bulvar boyunca birçok kültürel ve tarihi eserin yanında ailecek vakit geçirebileceğiniz sosyal alanlar da sizleri karşılıyor. Ayrıca bu bulvarda Bakü'nün Venedik'i olarak adlandırılan oldukça etkileyici bir yerde bulunuyor. Bu bölgede Venedik'te olduğu gibi dar kanallar boyunca tekneler ve gondollarla gezilebilmektedir. Hazar Denizi'ndeki ateş toprakları olarak bilinen Abşeron Yarımadası'nda bulunan bir yamaçta sürekli olarak yanan bir doğal gaz ateşidir. Alevler ince gözenekli bir kum taşı tabakasından 3 metre yüksekliğe kadar çıkabiliyor. Yanardağın alevi sürekli olarak yanmaya devam eder. Yanardağın alevlerinin 1950'lerde bir çoban tarafından yanlışlıkla yakılmasıyla ortaya çıktığı iddia edilmektedir.
Yine Abşeron Yarımadası'nda bulunan bu dikkat çekici yer, dünyadaki 3 mecusi tapınağından biridir. Her yıl birçok resmi törene de ev sahipliği yapan ateşgah, ateş mabedi anlamına gelmektedir. Mabedin ortasında devamlı yanan bir ateş vardır. Söylentiye göre bu eskiden doğal bir ateştir. Şimdi ise doğal gaz verilerek yakılmaktadır. Ateşgahta yanan ateş etrafında küçük odalar bulunmaktadır. Eskiden buraya gelen Zerdüştler bu odalarda konaklar, pencereden sürekli ateşi izler ve kendilerine çeşitli işkenceler yaparak ibadetlerini gerçekleştirirlermiş. Bakü, yeraltı kaynakları bakımından dünya çapında ünlü bir şehirdir. Nitekim Bakü 1846'da dünyanın ilk ticari petrol kuyusuna ev sahipliği yapmıştır. Bu kuyu ile birlikte Azerbaycan modern petrol endüstrisinin temelini atmıştır. Günümüzde ise Bakü bu zenginliğini tarihi dokusunun üzerine ince ince işlediği çağdaş ve popüler mimarisiyle buluşturarak şehri adeta bir görsel şölen haline getiriyor. Şimdi ise Bakü'nün ışıltılı gece hayatını anlatmadan önce leziz mutfak lezzetlerini kısaca inceleyelim. Bakü mutfağı hakkında oldukça zengin çeşitliliğe sahip olduğu söylenebilmektedir. Şehrin mutfak kültürü ziyaretçilerin beğenisini toplamaktadır. Öncelikle pilav, kentin ünlü yemeklerinin başında gelmektedir. Kızarmış et, sebzeler ve aromatik otlarla lezzet kazanan pilav, safran aromalı pirinç ile hazırlanmaktadır. Sokak yemeklerinin önde gelen ismi ise gutap'tır. Gutap, içerisi çeşitli soslar ile doldurulan hilal şeklinde ince pişirilmiş hamurdur. Kızarmış tavuk ise yerel halkın sokaktan alıp evde yemeyi tercih ettiği bir yemektir. Bir diğer sokak yemeği ponçik, yuvarlak ve pudra şekeriyle servis edilebilen kızartılmış tatlı bir hamurdur. Ayrıca Bakü'de geleneksel yemeklerin olmazsa olmaz içeriği ettir. İçerisi kıyma ile doldurulan şapka şeklindeki hamur yemeği olan duşbara ile bezelye, patates ve iri köfteler ile birleştirilen koyun kemiği suyu olarak bilinen bozbaş, Bakü'nün en bilindik etli yemekleridir. Ayrıca balık, ördek ya da tavuğun ceviz, soğan ve baharatlar ile doldurulmasıyla hazırlanan lavangi yoğun ilgi görmektedir. Ana yemek ve tatlılara ek olarak şehre özgü yoğurt çorbası olan dovga, başlangıçların vazgeçilmezi olarak bilinmektedir. Ayrıca Bakü sayısız gece kulübü, bar ve kafe ile gece hayatı tutkunları için de mükemmel bir yer. Bakü Bulvarı boyunca sıralanan renkli ışıklar ve modern binalar Bakü'nün gece atmosferine eşsiz bir dokunuş katarken, gençlerin tercih ettiği kulüplerde dünya çapında ünlü DJ'lerin performansları insana ayrı bir heyecan veriyor.
Bakü'de geleneksel Azerbaycan müziği dinleyebileceğiniz mekanlar da bulunuyor. Canlı performanslar, yerel enstrümanların eşliğinde geceye farklı bir renk katıyor. Ayrıca deniz kenarındaki kafelerde oturup Bakü Körfezi manzarasının tadını çıkarabilir ve huzurlu bir ortamda vakit geçirebilirsiniz. Bakü herkesin ölmeden önce mutlaka gelmesi gereken en önemli şehirlerden biri. Zaten buraya Türkiye'den gidiyorsanız hiç yabancılık çekmeyeceğinize emin olabilirsiniz. Çünkü Azerbaycan'daki Türk kardeşlerimiz sizi o kadar sıcakkanlı karşılayacak ki kendinizi evinizde gibi hissedeceksiniz. Biz iki devlet, tek milletiz. Videoyu sonlandırmadan önce sizleri ünlü şairimiz Nazım Hikmet'in bir zamanlar Londra metrosunda sergilenmiş Geceleyin Bakü şiiriyle baş başa bırakıyorum. Haftaya çarşamba burada tekrar görüşmek dileğiyle iyi seyirler. Geceleyin yıldızsız ağır denize kadar, geceleyin zifiri karanlıkta, güneşli buğday tarlasıdır Bakü şehri. Tepedeyim, avuç avuç çarpar yüzüme ışık taneleri. Havada rast peşrevi, boğaziçi suları gibi akar. Tepedeyim, uzaklaşır uçsuz bucaksız ayrılıkta. Bir sal gibi yüreğim gider anıların ötesine. Yıldızsız ağır denize kadar, zifiri karanlıkta.